Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber Türkiye piyasasında alabileceğiniz en iyi Apple Watch dokuz replikası olan H on iki Pro Plus isimli Apple Watch dokuz replikamızın Türkiye'de ilk defa tanıtımını yapacağız. Bu modelimiz Türkiye'de Bubitek, Trendyol ve Hepsiburada satıcısı tarafından satışa sunulmuş durumda. Yine almış olduğum bu güvenilir satış linklerini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Fiyat bilgisini satıcıya sorabilir ve oradan güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız da beni mutlu edersiniz diyerek videonun hızlı bir şekilde detaylarıyla başlamak istiyorum. Bu saatimizde bir nokta doksan beş inç dört yüz ona beş yüz iki piksel yoğunluğa sahip AMOLED bir ekran bulunuyor arkadaşlar. Ekranımız muazzam kaliteli gerçekten. AMOLED ekranın getirmiş olduğu kaliteyi bu, e, akıllı saatimizde görüyoruz. Saatimizde batarya olarak da üç yüz seksen miliamper bir batarya bulunuyor. Bataryanın performansına videonun ilerleyen dakikalarına değineceğiz. Bluetooth versiyonu olarak da beş nokta sıfır Bluetooth versiyonumuz bulunmakta. Aynı zamanda bu saatimizde beş yüz adet rehber eşitleme özelliği de bulunuyor arkadaşlar. Saatle ilgili bazı detaylara girelim. Saatin ekranı bu şekilde sürekli açık ekran özelliği tarzında kalabiliyor ya da, e, ekran kararıyor. Bu şekilde iki farklı açık modda yine bu saatimizde bulunuyor. Aynı zamanda bu saatimizdeki kadran özelliklerini silip istediğimiz kadranları yükleme şansına da sahibiz. Bunu yapabilen tek replika olduğunu da söylemeliyim. Aynı zamanda kordon kilitleme özelliği, kadran kilitleme özelliği yine bu saatimizde de karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu özelliklerin bulunması da saate ekstra katıyor. Ve yine diğer Hello serilerinde olduğu gibi fotoğrafları görüntüleme ve bu fotoğraflardan kadran oluşturma özellikleri yine bu saatimizde de bulunmakta. Bu saatimizde yine ses kayıt özelliği de bulunuyor arkadaşlar ve, e, bu ses kayıt özelliğinin yanında e-kitap özelliği de yine Hello serilerinde olduğu gibi bu saatimizde de bulunmakta. E, ve oyunlar oynayabileceğiniz, sensörlü oyunlar oynayabileceğiniz bu şekilde oyunlar bulunuyor yine içerisinde. Pusula özelliğimiz bulunmakta ve bu pusula özelliğini de aktif olarak kullanabiliyoruz. Yine saate direkt Bluetooth kulaklık bağlama özelliği, kendi hafızasına müzik yükleme özelliği gibi özellikler bulunuyor. Aynı zamanda hoparlörü ve mikrofonu sayesinde de oldukça kaliteli bir telefonla görüşme performansı bulunduğunu da söyleyelim. Saati satın aldığımız zaman bu şekilde bir kutu içerisinde gelmekte. H on iki Pro Plus yazısını görmekteyiz. Arka tarafta da bazı detaylara yer verilmiş durumda. Kutu içeriği olarak bir adet wireless şarj aleti, saatimizin kendisi ve bir adet de kullanma kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Kullanma kılavuzunu da şöyle Göstermiş olalım videomuzda. Bu şekilde bir kullanma kılavuzu ile beraber saat geliyor. İki adet rengi var arkadaşlar. Ben de e, bu renklere gerçekten bayıldım arkadaşlar. Bir tanesi gece mavisi. Zaten orijinal Apple Watch'larda da bulunan renkler arkadaşlar. Bunlar uydurma renkler değil. Bir tanesi de yıldız ışığı, yani alışılagelmiş e, gri renk ve siyah renkten e, bu sefer değişik bir renge geçmişler arkadaşlar. Apple Watch'larda bulunan gece mavisi rengi ve yıldız ışığı rengi. Tam gri değil arkadaşlar. Tam gümüş rengi değil. Yıldız, yıldız ışığı tarzında bir renk ve tam siyah değil. Hafif lacivertimsi güzel, hoş bir rengi bulunuyor arkadaşlar. Gerçekten ben bu renkleri çok beğendiğimi söyleyebilirim. Yani en azından alışılagelmiş renklerin dışına çıkmaları güzel olmuş arkadaşlar. Saatler gerçekten oldukça kaliteli görünüyor. Kutu içeriği olarak kordon açısından arkadaşlar bana bir tane kordon geldi her ikisinden, ancak e, siz satın aldığınız zaman satıcı ekstra olarak bir adet ekran koruyucu ve ekstra kumaş bir kordon göndereceğini söyledi. Bunların görsellerini de aldım arkadaşlar. Görsellerini de bu videoya koyuyorum. E, aldığınız zaman yani çift kordon artı ekran koruyucu ile birlikte gelecek. Bu ürün e, gerçekten oldukça avantajlı bir hale gelecek. Ekranımız AMOLED arkadaşlar, zaten söylemiştik. Oldukça kaliteli bir ekran bulunuyor. Gerçekten orijinal Apple Watch'la yan yana koyduğunuz zaman şöyle gösterelim arkadaşlar. Kalite noktasında bir eksikleri yok birbirinden diyebiliriz. Yani AMOLED ekran zaten e, oldukça kaliteli bir hissiyat uyandırıyor saatlerde ve e, bu ekran noktasında gönlünüz gerçekten rahat olsun. Oldukça muazzam kaliteli bir ekrana sahip olduğumuzu söyleyebiliriz. Saatimizde iki adet menü tarzı bulunuyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. E, menü tarzlarını da en aşağıdan değiştirebilirsiniz. Izgara görünümü WatchOS onlarla birlikte gelen bu menü tarzı da bu saatimizde bulunmakta. Gördüğünüz gibi gayet akıcı bir şekilde kullanabiliyoruz. Orijinal bir Apple Watch sekiz ile de yan yana koyduğumuz zaman arkadaşlar görüntü olarak bu şekilde birbirlerine oldukça benzediklerini görüyoruz. Akıcılık noktasında da gördüğünüz gibi böyle bir fark var. Orijinaliyle tabii ki birebir değil, ancak bu saatimizin de oldukça akıcı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şöyle bir bakalım. Elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman bildirimler bölümüne ulaşıyoruz. Aşağıdan yukarı doğru çektiğimiz zaman burada hızlı widget kısımlarına ulaşıyoruz. Burada görmüş olduğunuz bölümlere hızlı bir şekilde ulaşmalarda yapabiliyoruz. Mesela rehbere buradan hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Aramalar başlatabilirsiniz. E, bu bölümlerinde bu saatimizde bulunduğunu orijinalinde olduğu gibi söyleyelim. E, elimizi sola doğru çektiğimiz zaman burada bölünmüş ekran bölümüne ulaşıyoruz. Sağa doğru çektiğimiz zaman burada kartlar bölümüne ulaşıyoruz arkadaşlar. Bu kartlar bölümünü yine istediğimiz gibi özelleştirme şansına sahibiz. İstemediğimiz kartları buradan çıkartıp hızlı bir şekilde kullanacağımız kartları buraya ekleyip hızlı bir şekilde kullanabiliriz. E, elimizin bu crown tekere arkadaşlar bir kere bastığınız zaman menüye, iki defa bastığınız zaman son girmiş olduğunuz uygulamalara geçiş bölümleri bulunuyor. Aşağı tuşa bastığımız zaman da burada hızlı panele ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine orijinalinde de bu şekilde aşağı panele bastığımız zaman e, buradaki Aşağı tuşa bastığımız zaman e, hızlı panel bölümüne ulaşma şansına sahibiz. Saatin ekranında bulunan kadranlara bir bakalım şöyle. Bastığımız zaman gördüğünüz gibi kadranların renk değiştirdiğini görebiliyoruz. Aynı zamanda şu an sağ tarafta da uygulaması üzerinde bulunan kadran seçeneklerini görüyorsunuz. Videonun sonunda uygulama anlatımını, kurulumunu detaylı bir şekilde yapacağız. Orada bütün kadranları daha çeşitli bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Şu an sol tarafta ana ekran üzerinde bulunan kadran seçeneklerini görüyorsunuz. Bu kadranlara bu şekilde bastığımız zaman gördüğünüz gibi içerisinden farklı farklı kadranlar da çıkabiliyor arkadaşlar. Yani oldukça kadran çeşitliliği noktasında çok fazla seçeneğe bulunduğunu söyleyebiliriz. E, orijinal Apple Watch'larda bulunan bu Snoopy e, kadranı da yine bu saatimize gelmiş arkadaşlar. Ve orijinal e, Apple Watch dokuzlarda bulunan kadran seçeneklerinin de bu saatimize eşlik ettiğini söyleyebiliriz. Saatimizin uyanma hareketine vermiş olduğu tepkilere bir bakalım. Bu arada kolda duruşu bu şekilde arkadaşlar. Saatimizin kolumuzu çevirdiğimiz anda ekran otomatik olarak uyanıyor arkadaşlar. Uyanma hareketine vermiş olduğu tepkiler oldukça başarılı gerçekten. Ve şöyle elimizi kapatalım. Tekrardan ekranımızı e, uyandıralım. Gördüğünüz gibi oldukça seri bir şekilde ekran uyanma hareketi çalışıyor. Bu konuda da tam not aldığını söyleyebilirim. Gelelim merakla beklenen batarya performansına. Arkadaşlar batarya olarak yaklaşık ortalama bir kullanıcı açısından konuştuğumuz zaman üç üç buçuk gün civarında bir batarya performansı olduğunu söyleyebiliriz. Bu batarya performansını yükseltmek ya da azaltmak sizin elinizde arkadaşlar. Hello serisinde kullanıma göre oldukça bu iş değişebiliyor. Bu konuda güzel bir batarya performansı olduğunu söyleyebiliriz. Bir bildirim geldiği zaman ekranımız otomatik olarak uyanıyor arkadaşlar ve bildirim bu şekilde asılı bir şekilde kalıyor. Bastığınız zaman bildirimin içerisine girebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ee, aynı zamanda bu bildirimi kaçırmışsanız okumayı tekrardan elinizi yukarıdan aşağı doğru çektiğiniz zaman burada bildirim merkezine girebilirsiniz. Ve bildirimleri bu şekilde neredeyse sonuna kadar gösteriyor. Ancak çok uzun bir mesaj gelirse çok minimal miktarda bir kırpma yapabiliyor. Bu bence kabul edilebilir seviyede. Ve e, bu bildirim içine girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi bildirimler arasında bu şekilde hızlı geçişler de yapabiliyorsunuz. Bu okumayı biraz daha pratik hale getiriyor. Daha sonra e, elinizi yukarı doğru çektiğiniz zaman hepsini temizle kısmından bildirimlerin tamamını temizleyebilirsiniz. Bu şekilde bir bildirim performansı bulunuyor. Şimdi de gelen aramaları nasıl aldığımıza bir bakalım. Gelen aramalarda rehber eşitleme özelliğini yapmasanız dahi arayan kişinin ismini görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. beş yüz adet de rehber eşitleme özelliği bulunduğunu söyleyelim ve hoparlör ve mikrofon testimize geçelim.
Kayıp, çalıntı ve şüpheli işlem bildirimi için sıfırı tuşlayın. Değerli müşterimiz, kişisel verilerinizin korunması kanunu hakkındaki aydınlatma dinlemek için biri, dinlemeden devam etmek için ikiyi tuşlayınız.
Hoparlör performansı bir akıllı saate göre oldukça iyi seviyede ve net bir şekilde duyuyorsunuz karşıyı.
Merhaba, Türkiye Finans Katılım Bankası'na hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Evet, şu an sesimi H on iki Pro Plus isimli akıllı saatimizin mikrofonları üzerinden duyuyorsunuz. Ev ortamındayım, sessiz bir ortamdayım. Herhangi bir şekilde çevrede bir ses yok. Ee, ev ortamında, sessiz bir ortamda bir telefon görüşmesi yaptığınız zaman sesiniz karşıya bu şekilde iletilecek. Bu arada videolarımızı beğenmeyi ve Tekno Hanem YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın diyerek bu testi burada sonlandırıyorum.
Saatimizin nabız ve kandaki oksijen miktarı ölçüm testlerini orijinal bir Apple Watch sekiz ile yaptığımız zaman nabız testinde oldukça başarılı bir performans sunduğunu görüyoruz. Apple Watch sekiz ile aynı değerleri verdiğini görüyoruz. Kandaki oksijen miktarı ölçüm testini yaptığımızda ise Apple Watch sekiz ile arasında bir birim bir fark oluştu. Bu şekilde bir performansı bulunuyor bu saatimizin.
Gelelim menü anlatımı kısmına. Arkadaşlar menünün en baş kısmında spor dalları bölümünü görüyoruz. Burada yüzlerce spor modu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın şöyle liste daha aşağısına bile, yarısına bile gelemedim. Gördüğünüz gibi çekiyorum çekiyorum bitmiyor. Bu şekilde neredeyse aklınıza gelecek bütün spor modları var arkadaşlar. Ben şimdi video uzamasın diye e, bu kısmı yarım keseceğim. Siz yapmış olduğunuz sporu mutlaka burada bulabilirsiniz. Burada spor rekor yazan bir kısım var. Burada yapmış olduğunuz sporları kaydettiği kısmı görebilirsiniz. Kalp atış hızı, kandaki oksijen miktarı ölçümü bölümleri bulunuyor. Burada adım sayar bölümü var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunları yine yakmış olduğunuz kaloriyi, atmış olduğunuz adımı e, buradan detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Ve kilometre hesabı olarak da bir hesap çıkarıyor bizlere. E, pusula özelliğimiz bulunmakta. Pusula özelliğini çift e, görüntülü şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde e, pusula özelliğimiz de saatimizde bulunuyor. Uyku takibini yapabiliyor saatimiz ve bunu bize bu şekilde detaylı bir şekilde verebiliyor. Daha önce yapmış olduğum e, kayıtları burada tutuyor arkadaşlar grafiksel olarak. E, hava durumu var. Hava durumunda bu alt kısımdan arkadaşlar e, günlere bölerekten görebilirsiniz. E, takvim bölümü bulunmakta. Takvim bölümünü de gayet güzel bir şekilde bize gösterebiliyor saatimiz. Müzik takip bölümümüz var arkadaşlar. Şu kısma bastığınız zaman burada Bluetooth kulaklık arama bölümü var arkadaşlar. Bastığınız zaman saati direkt Bluetooth kulaklık bağlayabilirsiniz. Bu da saatin en büyük avantajlarından bir tanesi. Aynı zamanda içerisindeki dahili hafıza ile birlikte içerisine müzik yükleyip direkt saat üzerinden de müzikler dinleyebiliyorsunuz ya da mobil müzik kısmını seçtiğiniz zaman telefon üzerindeki müziklerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Burada sesi arttırıp azaltma, ileri geri gibi bölümler var. Burada bir çağrı geldiği zaman da, daha doğrusu bir müzik açtığınız zaman da müziğin kısaca ismini de gösterebiliyor. Fotoğraf albümü bölümü bulunmakta. Fotoğrafları görüntüleyebiliyoruz. Videonun başında göstermiştik. Ses kaydımız var arkadaşlar. Ses kayıtları alabiliyoruz. Durum bölümü var. Burada konumunuzu gösteren bir bölüm bulunuyor arkadaşlar. O seçti yazan kısımda da arkadaşlar bir çevirici bölümü bulunmakta. Buradan numarayı biliyorsanız direkt saat üzerinden aramalar başlatabiliyorsunuz. Kayıtları arayın yazın, yazan kısımda da arkadaşlar
Daha önce gelen çağrıları burada görebilirsiniz. İletişim yazan bölümde de rehber eşitleme bölümünü görebiliyoruz. E, kamera özelliği, yani kamerayı uzaktan kontrol edebileceğimiz, telefon e, üzerindeki kamerayı uzaktan e, fotoğraflar alabileceğimiz, bu şekilde bastığınız zaman fotoğraf alıyorsunuz. Kamerayı burada göremiyorsunuz arkadaşlar. Bazen kan e, karışıklık olabiliyor bu konuyla ilgili. Ses asistanı dediğimiz Siri'yi aktif hale getirebilirsiniz. Onun dışında burada bir nefes egzersizi bölümü bulunmakta. Yine bunu da bu ayarlar bölümünden özelleştirebiliyorsunuz. Eğer kullandığınız bir özellikse nefes egzersizi eğitimi bölümü bulunuyor. Alarm saati yazan bir bölüm var. Burada e, saatinize titreşimli olarak alarmlar kurabiliyorsunuz. E, ben kullandım. E, işime yaradığını söyleyebilirim. E, yeterince güzel bir e, alarm sistemi bulunmakta. Kronometre özelliği var arkadaşlar. Burada kronometreyi kullananlar için de e, güzel bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. E, adet döngüsü bölümü var hanımlar için. E, burada bir hesap makinesi bölümü bulunmakta. Bu hesap makinesi bölümünde böyle görüntülüyoruz. Bilek hareketlerinin çalışması için e, bu kısmı aktif hale getirmemiz gerekiyor. E, burada telefonu bul özelliğimiz var. Ekran süresini ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Bunlar normalde ayarlarda olan bölümler ancak menüye de konulmuş durumda. Saat dilimi, bildirimleri görme, WeChat, Q Q, Facebook, Twitter, WhatsApp ve Instagram'daki bildirimleri burada ayrı ayrı bastığınız zaman içerisinde görüntüleyebildiğiniz kısımlar var. Bunlar bir uygulama değil arkadaşlar. Sadece gelen bildirimleri görüyorsunuz içine girdiğiniz zaman. Burada bir uygulama marketi bulunuyor arkadaşlar. Burada oyunlar var. Burada Muyu denen bu şekilde bastığınız zaman size böyle bir e, geri dönüş sağlayan bir oyun var. E, uçak oyunu dediğimiz sensörle çalışan böyle bir oyunumuz var arkadaşlar. Saatin sensörüyle birlikte bu şekilde uçağı hareket ettirerek oyunu oynayabiliyoruz. E, hamster oyunu var. Bunu bilirsiniz. üç aşağı beş yukarı çıkan hamsterların kafasına böyle vurarak oynayabildiğiniz bir oyun. Burada bir sayı oyunu bulunmakta. Böyle sayıları toplayarak ilerleyebildiğiniz bir oyun arkadaşlar. Bunu da bilenler bilir. Ee, ses kaydı bölümü bulunmakta. Yine ses kaydı bölümü menü içerisinde de bulunuyordu. E-kitap bölümü bulunuyor arkadaşlar. Buraya e, yüklediğiniz e, metinleri buradan saat üzerinden görüntüleyebiliyorsunuz. Ee, onun dışında ayarlar bölümümüz var. En son olarak ayarlar bölümüne giriş yapalım. Burada bildirimleri almak istiyorsanız bu kısmın aktif olması gerekiyor. Genel yazan kısımda arkadaşlar dil bölümü, tarihi ve zamanı manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Baş ucu saati modu, yani modu aktif hale getirdiğiniz zaman saatimiz şarj olurken saati göstermeye devam ediyor. Sıfırlama, tekrar başlatma ve kapatma bölümleri var. Sistem yazan bölümde de saatle ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. E, rahatsız etmeyin modu bulunmakta. Yine bunu da özelleştirebiliyoruz. Ekran ve parlaklık yazan kısma girdiğiniz zaman burada en üst kısımdan parlaklığı bu şekilde
Arttırıp azaltabilirsiniz. Uyanma hareketinin aktif olması için bu kısmın açık olması gerekiyor. Saat kapalı ekran dediğimiz, yani bu sürekli açık ekran özelliğini iki şekilde buradan aktif hale getiriyoruz ve analog ve dijital olarak buradan ayarlamalar yapabiliyoruz. Parlak ekran süresini ayarlayabiliyoruz. İsterseniz her zaman açık ekran özelliğini aktif hale getirirsiniz. Bu özelliği aktif hale getirdiğiniz zaman ekran sönmüyor arkadaşlar. Sürekli açık bir şekilde kalıyor. E, gece parlaklık modu var. Bu modu da aktif hale getirdiğiniz zaman bu saatler arasında parlaklığı kısıyor ve gece size bir konfor sağlıyor. Ee, onun dışında uygulama görünümü var. İki tane uygulama görüntüsü var dedik. Bunları buradan ayarlayabiliyorsunuz yine. E, ses ve dokunma yazan bir kısım var. Burada eğer sesli yanıtlar alacaksanız, sessiz modu kullanmayacaksanız buradan gelen seslerin sesini kısabiliyorsunuz. E, medya kontrolü bölümünü e, kapattığınız zaman arkadaşlar sesin saatten gelme problemini çözebilirsiniz. E, ve burada kuvvetli ve güçsüz olarak yer alan kısımlarda da e, titreşim e, özelliğini ayarlayabilirsiniz. Şifre koyma bölümü var. Saatin ana ekranına şifreler koyabiliyoruz ve bu şekilde e, şifre girdikten sonra içerisine girebiliyoruz. S O S yazan acil çağrı bölümü var. Buraya da bir acil çağrısı kişisi atadığınız zaman acil çağrılar e, atabiliyorsunuz o kişiye arkadaşlar. Pil bölümü sadece pilin ne kadar kaldığını gösteriyor. Uyku takibi ile ilgili e, yapmak istiyorsa uyku takibi bunu ayarlayabilirsiniz. Spor dalları ile ilgili e, otomatik olarak yapmış olduğunuz sporu algılasın mı? Siz durduğunuz zaman duraklasın mı? E, bunları ayarlayabiliyorsunuz. Kalp atış hızı yazan bölümde arkadaşlar yüksek kalp atış hızı bildirimi almak istiyorsanız ya da düşük kalp atışı bildirimi almak istiyorsanız e, bunları ayarlayabiliyorsunuz. Fitness modu var arkadaşlar. Bu da e, hatırlatıcılarla ilgili ve hedeflere ulaştığınız zaman bildirim almak istiyorsanız bunları ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlar bölümümüz, daha doğrusu menü anlatımı bölümümüz bu şekildeydi.
Gelelim V D O Fit uygulamasının kurulum kısmına arkadaşlar. E, V D O Fit uygulamasını e, marketinizden indiriyorsunuz ve burada gereken izinleri veriyorsunuz. İlk önce tabii ki Bluetooth'unuzun açık olması gerekiyor. Bu ayarları yaptıktan sonra direkt herhangi bir üyelik istemeden arkadaşlar kurulum kısmını tamamlamış oluyorsunuz. Daha sonra bu cihaz yazan kısma girip cihaz ekle bölümüne bastığınız zaman gördüğünüz gibi saatimiz çıkıyor ve bastığınız anda eşleşme işlemini başka hiçbir şey yapmadan bu uygulama üzerinden direkt yapmış oluyorsunuz. Ve saatimizin ekranı uyandı, eşleşmenin olduğunu gösteriyor. Senkronizasyon işlemini de yaptıktan sonra eşleşme işlemini tamamlamış oluyoruz. Ee, daha sonra gördüğünüz gibi güncellemeleri buradaki D F O yükseltmesi yazan kısımdan yapabilirsiniz. Ee, şöyle bir uygulamaya bakalım. Bu ana kısımda arkadaşlar ilk bölümde, e, sağlık uygulamalarını kaydettiği, sağlık testlerimizi kaydettiği bir bölüm bulunmakta. Yan tarafta cihaz bölümü var. Burada gelen çağrı bölümünün açık olması gerekiyor. Bildirim yazan kısmının açılması gerekiyor bildirimleri alabilmemiz için.
Ve burada görmüş olduğunuz uygulamalar üzerinden bildirimler alabiliyoruz. Bunları seçtikten sonra kaydetmek bölümüne bastığınız zaman artık aktif hale getirmiş oluyorsunuz. Akıllı, hatır, akıllı hatırlatıcı yazan bir bölüm var. Burada hareketsizlik ve su hatırlatıcıları bölümleri ekleyebiliyorsunuz. Daha sonra hızlı kişiler bölümü var. Buraya beş yüz adet rehberinizi ekleyebiliyorsunuz ve daha sonra saat üzerinden de bu rehberinizi görüntüleyebilip aramalar başlatabiliyorsunuz. Albüm yazan bölümden arkadaşlar e, fotoğraf ekleyip saat üzerinden görüntüleyebiliyorsunuz. Yerel müzik yazan kısımdan müzik ekleyebiliyorsunuz. E, E-kitap bölümünden de buradaki e, uyumlu e, P D F dosyalarını e, ekleyebiliyorsunuz. Kayıt bölümü de e, saatinizin üzerinden almış olduğunuz ses kayıtlarını telefon üzerinden dinleyebiliyorsunuz. E, rahatsız etmeyin modu, cihazı bul modu ve fotoğraf e, çek modu bulunuyor. E, bu bölüm arkadaşlar bastığınız zaman şu an e, telefonumun ekranı öne bastığı için görünmüyor. Bastığınız zaman e, saat üzerinden de fotoğraflar alabiliyorsunuz. Navigasyon yazan bir bölüm var arkadaşlar. Bu bölümde e, iki adet konumu birleştirip buradan bir e, yürüyüş rota oluşturabiliyorsunuz. Hava durumu var. Burada hava durumunun e, ayarlarını yapabiliyorsunuz. Saat ayarını yapabiliyorsunuz. yirmi dört saat sistemini ben kullanıyorum. E, daha yazan kısma girdiğiniz zaman da, da burada e, sıfırlama ve tekrar başlatma bölümleri bulunuyor arkadaşlar. E, aramak yazan bölüme girdiğiniz zaman burada e, kadran seçeneklerini görüyorsunuz uygulama üzerindeki. Şimdi bu kadran seçeneklerini size detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Siz bu e, kadran seçeneklerini inceleyin.
Evet, gördüğünüz gibi oldukça fazla kadran seçenekleri bulunuyor arkadaşlar. Bu duvar kağıdı yazan kısma bastığınız zaman da kendi fotoğraflarınızı koyup özelleştirebiliyorsunuz ve gördüğünüz gibi buradaki tarih kısmını ve saat kısmını e, nerede durmasını istiyorsanız oraya koyabiliyorsunuz. Bu oldukça güzel bir özellik ve isterseniz dijital olarak da böyle bir ayarlama yapabiliyorsunuz ve arka planı gördüğünüz gibi değiştirebiliyorsunuz. Renginin e, parlaklığını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bu güzelleştirmeler, bu özelleştirmeler güzel arkadaşlar ve renklerle de istediğiniz gibi bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Buraya da eklemiş olduğunuz kadranları görüyorsunuz. Bu kadranları da silip arkadaşlar e, istediğiniz kadranları yükleme şansına sahipsiniz. Beğenmediğiniz kadranları buradan silebilirsiniz. Sadece bu kadran sabit, ekstra olarak beş adet kadran e, ekleyebiliyorsunuz. Bu özellik de sadece Hello serisinde bulunan bir özellik. Oldukça kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Çok oldukça da gereken bir özellik olduğunu söyleyebilirim.
Videomuz bu kadardı. Umarım video işinize yaramıştır. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve Tekno Hanem YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Satın alma linkleri videonun açıklama kısmında. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.